Aracımızı çalıştırdık. Evet. Önce sinyalimizi veriyoruz. Çıkış sinyali. Sol sinyali verdik. Buradan başlıyoruz. Evet. Parkuru ezberleyebildin mi?
Yani hemen hemen.
Durunca camımızı da kapatalım da. Yukarı. Debriyajı tam bas. Otobüs dönsün, biz ondan sonra döneriz. Şurada bir kaldırım var. O kaldırıma dikkat ediyoruz. Önce bir düz. Arabanın şeride burnu girdiği gibi döndürüyoruz. Gaz vermeden yarım debriyajla döndük. Düzeliyoruz. Ondan sonra gaza dokunuyoruz. Siyah sarı kasisi geçince sola döneceğiz. Birinci vites kalkış vitesimiz. Kalktık, gaza bastık. Hemen ikinci vitese çekiyoruz. Birinci viteste ilerlemiyoruz. Geçsin, izin verelim. Tamamdır. Kasisten geçerken eğer hızlıysa hızımız mutlaka hafif frene dokunuyoruz. Kendi şeridimizden sağ şeritten sağ şeride dönüş yapıyoruz. Evet. Yolun sonunda sola döneceğiz. Basalım tam debriyaja. Hafifçe frene dokunalım. Duralım burada. Birinci vitese takalım. Yolun ortasında durduk. Biz kullandığımız şerit hangi şeritte? Sağ şeritte değil mi?
Sağ şerit.
Bu dönecekmiş. O da dönecek. Devam edelim şimdi. Yarım debriyajda devam et, devam et, devam et. Döndük. Arabaların verdiği sinyallere göre biz de çıkıp çıkmama kararını verebiliriz. Onlar dönüş yapacakmış bizim bulunduğumuz şeride tarafa doğru. Şeride değil tabii ki de tarafa doğru. Bastık gaza. Motorun sesini yükselttik. Bastık gaza, bastık bastık. Attık ikinci vitese. Aynen kaldırdık debriyajı. Sol tarafta boşluk var. Debriyajı oraya. Aynen debriyaj ayağını oraya koyduk. Debriyajın üzerinde ayağımızı tutmuyoruz. Hadi biraz daha gaz verdik.
Motorun sesi yükseldi. Vites yükseltiyoruz. Boş ön. Üçüncü vites. Aynen doğru. Kaldırdık debriyajı yine. İlerideki lambalardan kontrol çıkış yapacağız. Önce şerit değiştireceğiz. Sağ şeride gideceğimiz için sağ sinyal verdik. Şeridimizi değiştirdik. Şimdi burada artık yavaşlayıp vites düşürüyoruz. Şuradan gelen arabalar var. O arabaları görüyorsak yola çıkmıyoruz. Çünkü bizim çıkacağımız şeridi kullanıyorlar. Şurada yaya geçidinin sonuna doğru geldik mi vitesimizi 1'e alıyoruz. Duruyoruz. 1'e A. Çıkacağımız tarafa doğru tam bas debriyaja. Sol sinyali verelim. Aynen. Devam edelim şimdi. Orası durduysa hafif gaz ver. Debriyajı bırakma. Ben tutuyorum hala. Aynen. Aynamıza baka baka sol şeride doğru hızlı bir şekilde gaza dokunarak geçtik. Devam et. Aynen. Bastık gaza, bastık, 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 bas, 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 bas gaza, aynen. At ikinci vitese şimdi. Motorun sesi yükseldi. Aynen. Burada sinyalimizi kapatmıyoruz çünkü paye makinenin olduğu tarafa doğru sola orta şeride döneceğiz. Evet, lamba sarıya döndü, kırmızıya döndü. Gazdan çektik ayağımızı. Hafifçe önce bir frene dokunup arabayı bir yavaşlatıyoruz. Motorun sesi sustuğu an tam debriyaja da bastık. Arabanın ilerlemesine izin verelim. Arka tekerlek kaybolana kadar yerimiz var.
Daha var.
Aynen. Tam debriyaj ve frenle duruyoruz. Durduk. Aynen. Şu karşıdan gelen arabalar durduğu an bize yeşil yanacak. Debriyajı hemen bırakmıyoruz, tamam mı? Kalkışta. Verdik gazı. Gazı verdik. Verdik. Şimdi at ikinci vitese de. Aynen, vitese bakmadan. Kaldır debriyajı artık. Hafifçene gaz ver. Hafifçene. Aynen. Orta şeride döndük. Düzeldik. Sonra gaza tekrardan basmaya devam ediyoruz. Ana caddedeyiz artık. Bastık. Üçüncü vites. Aynen. Kaldırdık debriyajı. Sol tarafa attık. Aynen. Şurada hemen sağa geçmeyelim. Şurada bir çukurlar var ve fabrika giriş çıkışları var. Tırlar falan oluyor. Biraz ilerleyelim. Lambalara yakın geldiğimizde geçebilirsiniz ya da lambalardan sonra sağa geçebilirsiniz. Hemen burada atmayalım. Şurada çukurlar var. Tekerlekler çok fazla <clears throat> zarar görüyor.
Evet. Şimdi sağ sinyali verelim. Açık kalsın sinyalimiz. Dörtleri yananların arkasına girmiyoruz. Bu hala gidiyor. Bakalım ne yapacak. Evet. Yanımızda araç olduğu için biz geçemiyoruz. Devam et, devam et. Debriyaja basmana gerek yok. Düz devam ediyoruz şimdi. Aynen. Sağ aynana bak bakalım. Kimse var mı? Kimse yoksa hafif direksiyon hamlesiyle gaza da hafifçe dokunarak sağ şeride geçtik. Çünkü arada mesafe var kamyonla. Çok az bir mesafe var. Çok gaza basarak geçmedik. Hafif bir gazla. Arkadan da kimse gelmiyordu. O yüzden devam ettik. Sinyalimizi kapatıyoruz. Boşa yanmasın. Aynen. Biraz daha gaza dokunabiliriz. Mesafe açıldı çünkü. Kamyonla. Şurada caminin olduğu tarafa doğru sağa döneceğiz. İleride peyzajcı var. Peyzajcıya geldiğimiz zaman sinyalini verebilirsiniz. Direksiyon hamlemi. Biraz daha dokunalım gaza. 49'a gidiyoruz. Biraz daha dokun. Aynen. Motorun sesi yükseldi. Ne yapacağız? Dördüncü vites. Aynen. Kaldırdık debriyajı. Çok gaza basmadan böyle tatlı tatlı gazla ilerleyebiliriz. <coughs> Bugün hava biraz kapalı ve yağmurlu. O yüzden ani frenden kaçınıyoruz. Ani direksiyon hamlesinden kaçınıyoruz. Biraz içeriden de. Aynen. Şimdi sinyali verdik, sağ sinyali. Vitesimizi önce 3'e itiyoruz yavaşlayarak. Direkt öne. Kaldırdık debriyajı, motor freni devreye girdi. Şimdi üçgenin içine girince ikinci vitese de çekiyoruz. Aynen. Kaldır debriyajı yavaş yavaş. Yine motor freni devreye girdi. Ne yaptık? Yavaşlamış olduk. Yavaş bir şekilde dönüyoruz burayı. Durma pozisyona geliyorsa hafifçe gaz verebilirsiniz. Evet. Düzeldik. Bastık ondan sonra hafif hafif gaza. Şu ileride caminin olduğu duvar yolu kapatıyor. Önümüzü görmüyoruz. Orada mutlaka yavaşlıyoruz. Çünkü orada hayvanlar olabiliyor, insanlar muhabbet ediyor olabiliyor, araba çıkmış olabiliyor, orada bir araba durmuş olabiliyor, hayvan yatmış olabiliyor falan filan. Ne yapıyoruz? Orada bir yavaşlıyoruz. Ondan sonra baktık serbest. Normal hızımızla devam ediyoruz.
Evet. Şimdi burada yol sağa kıvrılıyor. Biz düz devam edeceğiz. Sol sinyali verdik. Net verdik sinyali. Aynen. Gazdan biraz çekelim yine ayağımızı. Duvarı geçiyoruz. Hafif S. Tık tık. Gaza dokunabilirsin. Aynen. Sağa kaçma. Arabaya bakarsan sağa kaçarsın ya da üzerine sürersin. Arabaya bakmıyoruz. Biz yolu takip ediyoruz. <coughs> Şimdi hızımızı 30'a sabitleyelim. <clears throat> Hızımızı 30'a sabitleyelim dediğim an bilin ki ani fren yapılacaktır. Komisyon da aynı şeyi söyler. 30'un altına düşmüyoruz. Ve burada hemen dörtleri yakabilirsiniz. Arkada sivil araç var mı? Bas dörtlere. Arkada sivil araç var mı yok mu diye dikiz aynanızdan kontrol edin. Sivil araçlar dörtleri yaktığınız zaman ani fren yapacağınızı düşünmeyebilir. Başka bir şey, hani duraklayacağız falan. Ya da işte eğitim aracıyız ya da sınav aracıyız. Başka bir şey, hani ders veriyoruz anlamında düşünebilir. Herkes bilmiyor çünkü. Ben sana dur deyince tam debriyaj ve fren basıyoruz. Evet, durduk. Evet, ani fren bayağı sert. Güzel. Tam olması <laughs> gerektiği gibi. Şimdi burada evet boşaldık. Ondan sonra 1'e taktık vitesimizi. Dörtleri söndürdük. Sol çıkış sinyalimizi veriyoruz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz. Ani fren yaparken mutlaka dikiz aynasına bakacağız. Yavaş. Aynen. Debriyajı hemen bırakmıyorduk. Eğer debriyajı hemen bırakırsak kalkışta bu oluyor. Kapattık sinyali, attık ikinci vitese. Böyle debriyajı hemen bırakmaya çalışırsak arabanın poposu Brezilya poposu gibi hop bir de hop bir <laughs> sallanıyor. Çok komik oluyor. Ben çok gülüyorum. Şimdi şurada bir araç var bizim şeridimizde. Karşıdan gelen yoksa hemen sol sinyal verip sonra sağ sinyal verip yerimize geçiyoruz. Aynen. Ama oynama sinyallerle önüne bak. Eğer karşı şeritten gelen varsa biz onun yanından geçerken ya da durur arkasındayken konuşamadım. Mutlaka bizim şeridimiz dolu diye biz beklemek zorundayız. Karşıdan gelen geçecek, sonra biz geçeceğiz. Geçiş hakkı karşıdan gelenin çünkü. Bizim önümüz dolu, biz beklemek zorundayız.
Evet, parklara geldik. İlk parkımız L park. İki direksiyon hamlesiyle girdiğimiz park. Dubalara yakınlaştığımız anda sağ sinyali veriyoruz. 1 numaralı dubada biz yapmıyoruz. 2, 3, 4 hangisinde? Yavaşlıyoruz şimdi. 2 numara için bekleyeceğiz. Çünkü araba var. Bekleyeceğiz. Evet, burada bekledik. Vitesimizi boşa alıp dörtleri yakıp bekleyebiliriz burada. 2 numaradaki kurs aracı parkını bitirdiği an çıkış yapacağı zaman biz hazırlanıp iki dubanın ortasına girebiliriz. Merve. Niye bırakıyorsun debriyajı Merve?
Yaptım yatay.
<laughs> Yaptın.
<laughs>